Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bugün inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi Dardanel hissesi olacak. Şimdi hisseye baktığımızda pandemi sürecinde 2.8 TL'ye kadar düşen hisse yaptığı yükselişle birlikte 35 TL'lere kadar yükselmiş ve haftayı da 31 TL fiyatından kapatmış. <clears throat> Şimdi detaylı bir analiz yapalım. Birlikte bakalım, anlamaya çalışalım. Şimdi dikkat ederseniz şöyle bir Bollinger Bandlara bakacağız. Şimdi dikkat ederseniz şu noktada Bollinger sıkıştığında yukarı doğru bir ivme ve yine şu noktada günlükte de yukarı doğru kesmesiyle birlikte çok daha sert fiyat hareketleri yapmış durumda hisse ki Bollinger'in dışına taştıktan sonra da tekrar içinde hareketini sürdürmüş. Burada küçük bir dalgalanma yaşamış. Tekrar şu seviyelerden toparlanmış. 35 TL'leri zorlamış. 35 TL'lerden satış tepkisi gelince kendini Bollinger'in orta kanalına doğru atmış durumda hisse. Dikkat ederseniz hareketinde hep bant içinde kalmaya çalışmış ki şu an için son günlerde bantın genişliği bayağı bir yüksek. Yukarıda 36 TL'ler, aşağıda ise 23 TL'ler. Şu an için Bollinger bandlarda bir aşağı yukarı direnç noktaları ve destek noktaları olarak göze çarpmakta. Dikkat ederseniz ortalaması da 30.10'da Bollinger bandının. Şimdi şu şekilde aslında bir hareketi var hissenin. Alalım elimize fırçayı bir bakalım. Dikkat ederseniz şurası şöyle bir zikzak yapıyor. Sonra daha yüksek ve şimdi bu şekilde bir yapısı var. Şimdi eğer bu zikzaklar ve bu yükseliş hareketleri bakalım indikatör tarafından destekleniyor mu? Bunu bir inceleyelim. MACD'ye bakalım. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, ben hep diğer videolarımda da izlediyseniz yükselişlerin alt tarafta teknik indikatörlerce de desteklenmesi gerektiğini hep söyledim. Şimdi dikkat ederseniz şu yaptığı fiyat hareketinde şuralarda, şu bölgede 27-28 TL'ler civarındayken ki MACD'nin ulaştığı fiyat ortalama hareketiyle 35 TL'lerde yaptığı fiyat hareketine bakın arkadaşlar. Tam tersi. Yani şöyle alalım fırçamızı.
Hisse fiyatı yukarı doğru giderken indikatör aşağı doğru gitmiş durumda. Bu hissede şu an için. Ki dikkat ederseniz son 4 gündür yaptığı düşüş hareketiyle birlikte de MACD yönünü aşağı çevirmiş durumda. Şimdi bu dönüşü biz daha da aşağı doğru gitmesini bekleriz açıkçası. Şu an buradan şu dönüş sinyalini almış durumda hisse aşağı doğru. Fakat şimdi dikkat etmeye çalıştığım bir nokta var. Dikkat ederseniz hisse şu noktalarda ki tam çizgisi şu. Hatta şurası, hatta burası zaten bir karar aşaması vermiş. Burada mesela zorlamış çıkmamış yukarıya doğru ki o nokta yaklaşık 29.2 TL'ler. Ki bu 29.2 TL şu tarih kapanışından sonra verdiği gap boşluğu, şurası bizim gap boşluğumuz, verdiği fiyat hareketinin de en dip noktası 29.2 TL'ler. Şimdi yarından sonraki fiyat hareketlerinde bu gap boşluğunu aşağı yönde doldurmak isteyecektir diye düşünüyorum. Bu bir ihtimal sadece. Bu ihtimal gerçekleşebilir. Ki şu şekilde bir kabaca şuradan trend çizsek yeterli olur. Biraz büyütelim hatta bunu. Yani hisse aşağı bir performans gösterecekse ve ilk önce şu gap boşluğu ve şu az önce bahsettiğim 29.2 desteği aşağı doğru kırılacaksa geleceği ilk nokta şu alttan çizdiğim teknik destek olan yaklaşık 25.50'ler seviyesi olacaktır. Arkadaşlar tekrarlıyorum. 29.2 seviyesine ki şu yükselişlerde direnç konumunda olan bölge şu anki durumda bir destek konumunda. Fakat eğer 29.2'ler, az önce de bahsettiğim 29.2'ler aşağı doğru kırılırsa hisse kendisini 25.50'li seviyelerde bulabilir. Bu bizim ilk desteğimiz ki bu noktaya geldikten sonra farklı bir analiz yapabiliriz. Ama şu an için sadece bir varsayımda bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi yukarıda hissenin 4 saatlik grafiklerine bakalım. Bize bir şey söylüyor mu? Ki şu an için zaten şeyler olduğu için hissede tek fiyat hareketine bakmaya gerek yok. Haftalık bakalım arkadaşlar hisseye.
Haftalık baktığımızda az önce bahsettiğim gibi yine şu nokta çok önemli. 29.2'ler. Keza zaten hisse yükselişte yaparken Eylül ile Eylül'ün 3. haftasıyla son haftasına geçerken ki bıraktığı şu bölgede de bir gap boşluğu hemen dikkatime çarpıyor. 18'li seviyelerde bir gap boşluğu daha var hissede. Şimdi hisse haftalık olarak yaptığı harekette şu şekilde kabaca bir çizgi çizebiliriz. Şunu kaldıralım, şu kırmızıyı. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Paralel kanal çizmeye çalışalım. Yaklaşık şöyle bir şey olsun. Evet. Dikkat ederseniz hisse üst kanala geldiği zaman haftalık kapanışlarda kendisini sürekli aşağı doğru itmiş ki son haftada yine 34.50'leri görüp üst tarafta kendini yine 31'li seviyelerden kapatmış durumda. Ve yaptığı hareket dikkat ederseniz şöyle bu şekil, sonra yatay yukarı ve belki şu şekilde bir senaryo önümüzdeki 3 veya 4 hafta içerisinde gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Yani bu da yaklaşık 27'li seviyeler yapacaktır. Ama az önce de belirttim ben, 29.2'ler çok kritik arkadaşlar. Eğer 29.2'lere gelip buradan tekrar şunu yeşil çizelim. Şunu da tekrar kırmızı çizelim. Buradan gelip tekrar üst kanalı ve daha yukarısını önümüzdeki 4 hafta içerisinde deneyebileceğini düşünüyorum ki bu da yine üst banttaki direnç noktası olan 36.50'ler seviyesi olacaktır diye düşünüyorum. Yani üstte eğer yükseliş potansiyeli devam edecekse 36.50'leri geçebilmesi lazım hissenin. Altta ise arkadaşlar 29.2'ler önemli bir destek şu an için. Onun da altında zaten kanalın en alt noktası olan haftalık kapanışlarda 27.5 seviyesi kritik öneme sahip ki bu seviyeyi de aşağı kırdıktan sonra değerlendirmek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir analiz çalışması olmuştur arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.